Üzerinde ama böyle muayyen bir okul yok.
Olacak inşallah.
Olacak Allah'ın izniyle. Nereden nereye ya? CHP Risale-i Nur niye basılmıyor diye mahkemeye veriyor. Ben de 2 rekat hayret için namazı kıldım. Böyle bir namaz var mı? Şaşırdım biliyor musun? İki rekat namaz kıldım. Kardeşim 1980'de yargılandım harf inkılabı ile. Kur'an öğrettin diye o dönem yaşamışım. 80'de, 80 ihtilalinde Şişli'de alındım okula girerken. Kur'an öğretmek suçundan harf inkılabını 1980'de Şişli'de yargılandım. Böyle bir kardeşiniz olduğum için müsaade etti, onu da değil. Cumhuriyet Halk Partisi Risale-i Nur niye basılmıyor diye mahkemeye vermiş. Allah Allah. Bunu Almanya'da duydum. Yeni geldim ya. Allah olamaz. Bir delilik var sizde dedim. Olamaz. O zaman kıyamet kopacak, hemen kelime-i şehadet getirin. Böyle bir şey olur mu? Nutuk varken Risale-i Nur niye basılmıyor? Ona Risale-i Nur için de Mustafa Kemal'in Deccal olduğunu yazıyor ya. Sen nasıl böyle onun partisi olarak mahkemeye başvuruyorsun? Herhalde ne yazdığını bilmiyor galiba. Kimse uyandırmamış. Ses yapmayın uyanmasın. Allah Allah.
Elif Ba'yı saklardık abi biz o zaman kursa giderken.
Allah.
80'de.
Evet.
İçimizde saklayıp öyle giderdik.
Saklardık. İçeriye girdiğim zaman lemalardan sayfa kopartıp atletin üzerine bodruma öyle girmiştim. Lemalardan bir sayfa almıştım öyle. Kopartmıştım, içerime yapıştırmıştım. Çocuk olduğum için 17 yaşına fazla üzerime şey yapmadılar. Pat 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 attılar. Ya bir şeysi yok gitti. Kitap yok ki. Ya. Evet, şimdi gelelim gene akıl. İnsanda akıl fikir olduğu için hayvanın aksine olarak mazi ve mustakbel alakadardır. Akıl cihetiyle gelecek, geçmiş kalkıyor. Hissiyat insaniye kalp ve ruh seviyesine çıkarsa diyor, mazi ve mustakbeli beraber görür.